Halil Ali topu at. Aa, kolum kolum.
Abi hastaneye gidelim, kalk.
Of ya, umarım bu gece çok fazla hasta gelmez. Çok yorgunum valla.
Abi geç geç, acele et.
Kolum.
Doktor hanım, abimin kolu kırıldı.
Acil hasta. Hoş geldiniz beyefendi. Ne oldu?
Aa, solumu kırdım.
Kolunuz mu incindi?
Rovaşata çekerken kolunu kırdı.
Sakin olun, tamam.
Aa!
Tamam, sakin olun. Krem sürüyorum. Sürdük kremi. Şimdi kolunuz biraz bir hafta, bir iki hafta sargılı kalacak.
<laughs> Hayır, maçım var.
Yapacak bir şey yok.
İlk haftası ya.
Maalesef 2 hafta kalacak. Buyurun siz şöyle.
Ya sen nasıl doktorsun be, git buradan ya.
Beyefendi görevimi yaptım. Bana niye kızıyorsunuz ya? Bu doktor işi de ne zor ya. Of.
Ben acı biber yiyeceğim. Çünkü Ali Sürücü de biber yiyordu. <laughs> Ben çünkü çok güçlüyüm. Acı biber yiyeceğim. Aa, ağzım yanıyor. Bu kadar acı olmaması lazımdı.
Lan ne yaptın sen? Acı niye yedin?
Baba acı yedim.
Niye acı yiyorsun çocuğum?
Ya ama karnım ağrıdı.
Ya onları ben özel Meksikano soslardan getirmişim. Sen niye bunu yiyorsun?
Ya videolarda yiyorlardı ama.
Ya kalk, kim o videolarda yiyen ya? Kalk.
Aa, ama tuvaletim geldi. Midem ağrıdı.
Geç geç, o acı yediğin için oluyor bunlar.
Ya ama iğne yapacaklar bana.
Yapacaklar zaten, acı biber yemişsin, mideni yakmışsın.
Hayır yapmasınlar.
Doktor hanım, 5 yaşındaki oğlum acı biber yedi, koşun.
Acı biber mi? Ne? Beyefendi.
1 milyon Scoville değerindeydi.
Neden dikkat etmiyorsunuz beyefendi?
Ya buzdolabında bulmuş yemiş enayi.
Ağzım yanıyor.
Tamam, ağzınız yanar tabii. Size ilaç vereceğim. Şimdi ilk başta kalbinizi dinlemem lazım. Bekler misin?
Kalbimi öksüreceğim.
Öksür, nefes al. Tam nefes al, sakin.
<laughs> Ama acı yedim.
Derin derin nefes al bakalım. Tam arkamda bir bakmam lazım.
<laughs>
Ya bak doktor hanım, lütfen şu çocuğu düzeltin.
Tamam.
Annesi bana çok kızacak.
İğne yapmayacaksınız değil mi?
Yapacağız tabii ki de.
Hayır, hayır.
Oğlum gel.
Çocuğum kaçma.
Oğlum.
Çocuğum buraya gel. Acımayacak.
İğne istemiyorum lan. <laughs> Çok acıyor.
Küçük iğnelerden korkman gerek. Bir şey yok.
Hayır, onlar da acıyor.
Ha, gel hadi. Araba alırım sana.
Ama iğne acıyor.
Gel hadi gel.
Ama iğne yapacak.
Ama midenin ağrımasından iyidir yani.
Ama iğne çok acı. Ne olur yapma doktor abla.
Tamam gel hadi hadi gel bakalım. Beyefendi siz çıkmanız lazım maalesef.
Midem ağrıyor.
Şöyle oturalım hadi gel bakalım.
Midem
Hayır ya, ben çocuğuma bakmam gerekiyor doktor hanım.
Beyefendi iğne yapılacak.
Ya kardeşim hayırdır, o benim çocuğum. Hayır doktor hanım, ben burada oturup sizi izleyeceğim. Çocuğumu kimseye güvenip veremem.
Beyefendi burası uzman doktor yeri. Uzman doktor Elif Sürücü özel bir hastane. Saçmalamayın lütfen.
Tamam tamam köşede duruyorum ya, sıkıntı yok.
Tamam köşede durun lütfen. Tamam.
Koltuğunuza otur.
Çocuğum hayır. İlk başta ateşine de bakalım.
Çok ateşim var.
Getir.
Bak çok ateşim var.
37,5 mu?
Tabii acı yiyince çok yükseldi.
Ya eyvah ne yapacağız ya? Aç dilini, aç dilini. Aa yap kocaman aç, kocaman. Boğazların da şişmiş, boğazların da. Yat bakalım, ceketini de çıkar.
Ya doktor hanım serum merum takın, şu an 1 milyon Scoville yedi çocuğum ya. Çocuğum iyi misin?
Yalnız arkadan yapmamız lazım.
Neyi?
İğneyi.
Hayır. Baba iğne yapacaklar, istemiyorum.
Tamam oğlum geçsin, iyileşirsin.
Beyefendi koluna yapılacak bir durum değil. Lütfen arkanızı dönün.
Hayır ne olur yapmasınlar.
Oğlum dön, acı yemişsin, çok kötü olacağım, mideni yıkarlar.
Çocuğum hadi arkanı dön.
Hayır, hayır, hayır.
Bitti, bitti. Sakin, sakin.
Çok acıyor.
Oo, çok acıyor.
Tamam, pamuğu koydum, kapatalım şöyle.
Ya ne pamuğu ya, çok acıyor.
Birazcık acıyacak maalesef.
Midemin ağrısı geçti ama çok acıyor.
Geçecek. Biraz daha geçecek, sakin ol.
Ya niye böyle yaptın ya? Baba sen niye yaptın, izin verdin?
Keşke acı yemeseydi.
İzin vermedim oğlum benim. Sen buzdolabında bulup nasıl yedin onu?
Ama videoda yediklerinde bir şey olmuyordu.
Çocuğum onlar gerçek yemiyordur belki de, olabilir mi?
Hayır hanımefendi. Biz gerçek yemeklerimize koyup yiyoruz onları ya.
Beyefendi siz de çocuğa alıştırmışsınız Carolina Reaper falan, hiç olur mu öyle şeyler? Şimdi ben 2 sabah, 1 öğle, 2 akşam iğne yapılacak. Babana da vereceğim, o kolundan yapacak, o acıtmayacak, merak etme. Ve ayrıca 2 tane de ilaç içeceksin.
Ben ilaçların tadını sevmiyorum. Bir de iğne istemiyorum ya.
O zaman hap içersin, şurupların tadını beğenmiyorsan.
Ya ama iğneler çok acıtıyor.
Bu acıtmayanlar.
Az önce de öyle demiştin ama çok acıdı.
Ama az önce arkadan yaptık tatlı çocuk. Beyefendi.
Tamam oğlum gel. Reçeteyi alalım.
Size bunu veriyorum beyefendi, reçetenizi buyurun.
Tamam hanımefendi tamam.
Bir dakika, bir dakika beyefendi. İmzam buyurun.
Yine Çince bir yazılar yazdılar. Gel oğlum gel.
Ya baba ya. Acılı döner yiyebilir miyiz şimdi?
Sana bugün acı yasak.
Çocuğum! Hala acılı döner diyorsun. Bu arada beyefendi 2 saat yemek yemesi de yasak.
Hayır, acılı döner, karnım acıktı.
Hala acılı döner diyor.
Oğlum gel geç.
Çorba içecek beyefendi. Sade yoğurt çorbası.
Baba şurada dönerci vardı.
Sakın beyefendi sakın.
Hayır hayır hayır.
Bu arada karşı eczaneye gidin.
Ama baba ya.
<laughs> Orası güzel.
Tamam oğlum gel, bunlar bizi yolma peşindeler zaten, gel geç.
İyi günler. Kendine dikkat et çocuk. Sıradaki hasta lütfen.
Kardeşim, kardeşim iyi misin? Kardeşim kaza yaptın, geçmiş olsun.
Abi ne olduğunu anlamadım. Aa başım.
Dur kardeşim, dur dur dur, seni hastaneye götürmemiz lazım. Bekle.
Abi ne hastanesi, ailemi arayın.
Bekle gel. Benim arabam burada, hastaneye götüreceğim seni. Gel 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 gel. Oğlum ya.
Aa, araba çıktı görmedim.
Gel hadi gel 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 gel. Gir kardeşim git.
Abi niye hastaneye böyle bu?
Tamam kardeşim, hemen seni yetiştireceğiz, sıkıntı yok. Geç bakalım acile, çabuk geç geç.
Hoş geldiniz. Beyefendi iyi misiniz? Çabuk kalkın, buranızda yaralanmış. Ne oldu?
Doktor hanım kaza yapmıştı, getirdim onu.
Nasıl? Araba kazası falan mı?
Evet.
Çabuk acil şuraya sedyeyi şuraya getir lütfen.
Sedye geçsin hemen, sedye geçsin.
Beyefendi çok kıpırdamamamız gerekiyordu ya. İç kanama falan var mı? Bakmamız lazım şu an.
Başım çok dönüyor. Önüme çıktı birden, anlayamadım. Başım dönüyor.
Hemen kalbinizi dinlemem lazım beyefendi. Derin derin nefes almaya çalışın. Beyefendi! Beyefendi iyi misiniz? Sakin nefes almaya çalışın. Beyefendi. Sakin olun, nefes alın. Şu an rahat nefes alabiliyor musunuz beyefendi?
Kafam vurdum.
Tamam, sakin olun.
Sol tarafı kafam vurdum.
Kafanıza bakmam lazım beyefendi.
Dizim.
İyi olacak mı, iyi olacak mı?
Evet iyi olacak, sakin olun. Bir dakika.
Dizim çok ağrıyor.
Hemen bakıyorum kafanıza. Evet kanama.
Ya ne oldu, düştü.
<laughs>
Doktor hanım iyi olacak mı?
Evet iyi olacak, sakin olun. Şimdi kafasını saracağım. Beyefendi çabuk oturun.
Ah, biraz doğrulabildim.
Gelin. Beyefendi hareket ediyorsunuz ya. Benim ayağıma karıştı beyefendi.
Ya bu sedye çok kısa geldi bana.
Domates gibi kızardı.
Beyefendi öyle yatmamanız gerek. Şöyle bir lütfen yastığa doğru yatın beyefendi lütfen. Beyefendi müdahale etmez misiniz lütfen?
Hemşire hanım eliniz ne kadar ağır ya.
Ağır mı? Tam tersi hafif elim.
<laughs> Adınız ne?
Adımı ne yapacaksınız beyefendi? Uzman doktor Elif Sürücü.
Burada da yazıyor zaten.
Ya arabam gitti ya. Ne yapayım yeni al.
Oğlum arabayı boş ver.
Arabanızı beyefendi.
Bizim sanayide Necmi Usta'ya yaptırırız.
Aa saçım.
İlaçlarınızı vermem lazım. Çok kötü bir kaza geçirmişsiniz.
Hanımefendi.
Efendim.
Sigorta şişirmesi yaparlar mı aracıma?
Beyefendi aracınızı niye düşünüyorsunuz? Sağlığınız önemli her şeyden önce. Buyurun beyefendi.
Ya hanımefendi. Bir röntgen möntgen çekin şu bacağıma.
Çekilecek beyefendi. İlk başta kafanızı halletmemiz lazım. Kanıyor da orası.
Ya bacağım acıyor.
Buyurun röntgen odasına. Buyurun. Şu şekilde.
Aa.
Beyefendi ellerinizi şöyle bırakın ve hiç hareket etmeyin. Ben ayarlıyorum.
Hanımefendi iyileşecek mi bacağım?
Sakın hiç hareket etmeyin yoksa tekrar çekmek zorunda kalırsınız.
İlk defa yürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Korkmayın, hiçbir şey olmayacak. Ben çıkıyorum odadan. Beyefendi hareket etmeyin ayol. Şimdi başımdan açtım zaten. 100 kere çekemem röntgen.
İyi olacak mı?
İyi olacak beyefendi, siz merak etmeyin. Yalnız yakını mısınız bilmiyorum ama biraz çok hareket etmemiz gerekiyor.
Evet ya çok hareketli biriydi. Ben de gördüğümde bayağı hareket ettiğini anladım yani.
Evet çok. Ha, tanımıyorsunuz yani yolda.
Yok tanımıyorum.
Ay Allah razı olsun, sizin gibi gençlere ihtiyacımız var.
Üf, burası çok kötü kokuyor lan. Parfüm sıkayım biraz.
<coughs> Ya sıkma şunu Halil ya. Alerjim çıkacak sonra yara çıkıyor her yerde.
Sıradaki hasta lütfen.
Ya ben dedim o kadar parfüm sıkma dedim. Geldi parfüm sıktı. Görüyor musun ellerimin halini?
Ne oldu beyefendi? Bu ellerinizin haline kızamık mı oldunuz? Bu ne?
Evet ya benim alerjim var. Ellerimde bunlar çıkıyor ya.
Bir dakika.
Parfüm sıkma dedim.
Hemen eldivenimi takmam lazım beyefendi. Öyle bakamam lütfen.
Of ya.
Ben size bir şimdi ilaç basacağım.
Buraya mı oturuyordum?
Hayır beyefendi, şuraya oturur musunuz lütfen?
E ne var yani buraya otursam?
Beyefendi orası benim yerim.
Tamam. Çok trip atıyorsun doktor.
Ben mi trip atıyorum? <laughs> Neyse.
Ben çok takıntılıyımdır. Bu eldivenler hijyenik değil bence.
Beyefendi ben her zaman bunları zaten temizliyorum. Siz merak etmeyin, gayet hijyeniyim.
Temizliyor musunuz? Daha önce nasıl?
Temizliyorum derken yeni çıkarıyorum, yeni.
He.
Beyefendi şimdi ilaçlı su basacağım, tamam mı? Mendil.
İlaçlı su mu? O ne ya?
İlaçlı mendil basacağım ben.
Emin, temiz mi o? Temiz mi?
Temiz beyefendi, paketini yeni açtım. Ne kadar titizsiniz. Beyefendi şimdi bu ilaçtan biraz yanacak benekleriniz, o kırmızı benekler. Şimdi bas.
Ama hayır, hayır. Hayır, aa!
Sakin. Beyefendi.
Yanıyor.
Evet yanacak zaten. Geçecek ama merak etmeyin. Üflemeyin beyefendi.
Ya üflemezsem daha çok kötü yanıyor.
Ama ilacın etkisi gider. Diğer elinizi de getirin lütfen.
Aa yandı. Yandı, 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 yandı.
Tamam sakin olun.
Bunlar ıslakmış.
Geçecek onlar. Evet ilaçlı dedim ya beyefendi.
Gerçekten mi?
Tabii ki de ilaçlı.
İyileştirecek mi beni?
Evet benekler.
Temiz mi?
Beyefendi temiz.
Artık piyano çalabilecek miyim?
Piyano da mı çalıyorsunuz piyano?
Hayır çalmıyorum.
E niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Ne bileyim merak ettim öyle diyorlar ya.
Evet tamam.
<laughs> Böyle dokunmam yüzüme yasak mı?
Beyefendi dokundunuz zaten. Size o kadar dokunmayın dedim. Bakın yüzünüzde çıktı.
Ya! Ya!
Sakin olun hemen.
Ya sen yüzünden. Ya alnıma enayi mi yazıyorsun? Ne yapıyorsun?
Beyefendi saçmalamayın. Sakin olun, siz rahat olun.
Ya ben biraz takıntılıyım.
Kızardınız, evet belli.
Yakışıklı olacak mıyım?
Evet, yakışıklı olacaksınız. Şu an yakışıklılık önemli değil ama sağlık önemli.
Tamam ama işte görüntüm olmazsa sağlığım da bozulur. Psikolojim bozulur.
Beyefendi! İlaç yazacağım ve yüzünüz eliniz geçecek. Ne olur sakin olun. Stres yapmayın kendiniz.
Çok stres oldum şu an. Hiç iyi değilim. Doktor şu an çok kötü hissediyorum.
Doktor burada zaten.
Çok kötü, bana bir sakinleştirici yap. Çok kötüyüm.
Tamam, hemen ilaç veriyorum.
Oh.
Beyefendi çiğnemeli hap buyurun.
Ya ama baksana hastanenin orada kedi var. Hijyenik değil.
Beyefendi sokak kedisi, ben ne yapabilirim? Hadi bak uyuyor, çok tatlı ya. Ne olacak?
Şimdi benim ne almam lazım? İlaç yazacak mısınız?
Evet, benek ilacı yazacağım.
Şey doktor bir şey söyleyeceğim kulağınıza.
Buyurun. Evet söyleyin buyurun.
Kulağımda da çıkıyor.
Kulağınızı niye kaşıdınız?
Kulağımı da kaşıdım yanlışlıkla.
Beyefendi ya.
Ama üzülmeyin, bir şey olmaz doktor hanım. Ne oldu?
Yüzüme niye sürüyorsunuz? Bende de çıkacak ya.
Çıkmaz ya sizde.
Kulağınıza da süreceğim bu ilacı, tamam mı? Bekleyin şimdi.
Tamam ya. Kendinize de sürün bence, sizde çıkacak. <laughs> Bir de şey benim kulağıma su kaçmıştı.
Getirin kulağınızı. Lütfen başkalarınıza sürmeyin.
Bir de şey benim bazen midem ağrıyor.
Tamam.
Doktor hanım ben geceleri uyuyamıyorum, niye?
O zaman
Doktor hanım bir de benim bu ayağımda bir ağrı var. Doktor hanım bir de şey sabahları uyandığımda hafif bir baş ağrısı oluyor. Niye? Doktor hanım bir de ben geçen arkadaşımla kavga ettim.
mesela... Beyefendi psikoloğa gidin ya. Burası hastane. Ben de doktor, psikolog değilim.
Ama doktor değil misiniz?
Doktorla psikolog aynı şey değil. Lütfen çıkın. Reçetemi size veriyorum.
Psikolog değil.
Tutun hadi. Alın şunu.
Hayır hayır ama ayağım ağrıyor diyor, psikolog diyorsun.
Karşıdaki eczaneye gidin hadi be. Yeter. Doktor olmak ne zormuş ya. Ne oluyor ya?
Doktor hanım bu yanlış reçete, başkasının reçetesini vermişsiniz.
Beyefendi arkada yazıyor. Buyurun.
Arkada bir şey... Doktor hanım bu yanlış reçete. Ya doktor hanım ben takıntılı değilim, yanlış reçete veriyorsunuz.
Tamam beyefendi, yeni kağıt çıkarıyorum, tamam mı? Benek ilacı.
Ama doktor hanım bu ilaç yazısı okunmuyor. Baksanıza bu nasıl yazı?
Karşıdaki Mehmet Bey eczanesine gidin ve gidin alın o ilaçları.
Selim eczanesi miydi? Osman eczanesi miydi? Şey doktor hanım hangi eczaneydi ben anlamadım. Hangi eczanede almam gerekiyor bunu?
Beyefendi herhangi bir eczaneden de alabilirsiniz.
Ama siz bir şey eczanesi demeksiniz.
Mehmet eczanesi beyefendi.
Niye gülüyorsunuz?
Mehmet.
Çok mu kötüyüm? Çok mu kötü gözüküyor ya?
Beyefendi Beyefendi siz bence benim yerime gidin bir psikoloğa, tamam mı?
Ya. Abi bana şu ilaçları verir misin?
Of, takıntılı hasta mı desen, ilacı beğenmeyen hasta mı desen vallahi tırlatacağım artık. Ama neyse, işimi seviyorum ben. İşimi seviyorum ya gerçekten. Ay ne oluyor ayol? Sıradaki hasta.
Buyurun.
Selamünaleyküm bacım.
Beyefendi spor salonu değil yalnız burası.
Bacım selamünaleyküm. Sol omzum çıkık. Şu bak düşük.
Beyefendi omzunuz...
Bana bir tane böyle stres topu verirler, bunu sıkıp duruyorum.
Beyefendi o hiçbir şey yaramaz. Daha çok kaslarınızı şey yapar, sıkar böyle.
Hanımefendi bak benim bu omzum herhalde düştü yere. Tuttuk, biz spor salonunda bizim Mehmet abi var. O benim kolumu bir vurdu, böyle böyle kaldım ben.
Eyvahlar olsun beyefendi. Röntgen çekmemiz lazım. Çıkık olabilir, kırık olabilir. Bir bakayım.
Hanımefendi. Aaaa!
Beyefendi omzunuz düşük.
Hanımefendi bak ben çok korkmuyorum ben aslında. Ben sporcuyum. Ben gym yaptım.
Tövbe.
Delikanlıyım ben. Ben normalde de böyle yürüyorum.
Evet. Beyefendi yalnız bir röntgen çekmemiz lazım. Bir sakin olsanız mı?
Tamam, röntgen nerede çekildi hanımefendi şu?
Röntgen... Beyefendi! Beyefendi! Beyefendi onlar yan mağazanın şeyini aç. Bırakın. Omzunuz zaten çıkık. Ne yapıyorsunuz?
Sıkıntı yok hanımefendi, ben ağırlığa dayanamıyorum.
Bir daha spor salonuna falan gitmiyorsunuz yapamıyorsanız. Lütfen yeter ya, sizle mi uğraşacağım ben? Geç röntgen alana geç. Buyurun şöyle.
Hanımefendi sıkıntı yok ya kapı.
Hareket etmenize şey yapmayacaksınız yalnız.
6 çarpı 12 mi yapacağız? Kaç yapacağız? Sıkıntı yok.
Beyefendi düz yatar mısınız? Hareket etmemeniz lazım.
Omzum biraz çıkık da hanımefendi.
Beyefendi düz yatın. Niye kendinizi sıkıyorsunuz beyefendi? Sıkmayın kendinizi.
Hanımefendi ben normal hayatta da böyleyim ya. Kasıntı değil, kaslardan dolayı.
İşte sıkmayacaksınız beyefendi kendinizi. Kas falan yapmayacaksınız yapamıyorsanız. Ayarlıyorum şimdi.
Hanımefendi yalnız şu kolları görüyor.
Mantıklı.
Aa!
Ayarladım. Şimdi hareket etmemeniz gerekiyor, tamam mı?
Sıkıntı yok hanımefendi.
Saklandı yok hanımefendi. Kedi! Allah'ım ya Rabbim, bunu da bir veteriner götürmediler. Gel bakalım. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Hareket etmeyin. Beyefendi! Yeter be, sizle mi uğraşacağım? Evet çıkalım. 2 dakika sabredin.
Hocam, hocam. Bir tane hasta vardı, geri geldi. Diyor ki ben çok takıntı yaptım, o doktoru şikayet edeceğim diyor.
Ne? Olamaz ya. Takıntılı hasta. Beni mi şikayet edecekmiş? Hayır batarım. Uzman doktor ben. Nasıl şikayet eder?
Doktor hanım zaten çok takıntılı biriydi yani büyük ihtimal şikayet etse de sıkıntı olmaz. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bizim çocuk hastalanmış da ne ilaç verelim ona?
Kafanıza göre bir ilaç veremezsiniz. Buraya getirmeniz lazım.
Doktor hanım siz söyleyin, telefondan aldıralım.
Beyefendi öyle olmuyor yalnız. İlaç alamıyorsunuz kafanıza göre. Çocuğunu getir ben de bakayım.
Ya doktor hanım çocuk işte hasta öksürüyor ya, sen söyle 2 dakika alalım.
Selami abi bak tanıdığımsın, getir çocuğunu kontrole. Şu beyefendiye bir bakayım, Allah'ım inşallah hareket etmemiştir. Ne oluyor? Beyefendi! Beyefendi nasıl uyuyor bu? Bakayım sonuçlara. Hayır çıkmamış ya. Beyefendi size hareket etmeyin demedim. Horul horul uyuyorsunuz.
Bir işten anladığınız yok.
Pardon? Röntgen çekmeden nasıl olacak acaba?
Siz bu üniversiteleri tekrar okuyun hanımefendi.
Ya ne diyorsunuz, ben nereden mezun olmuşum haberiniz var mı?
Ben sağ kolumla da kaslarımı yapacağım.
Ya cahil cahil konuşma, çık be. Cahil cüheyla seni.
Protein tozunu bastım geldim.
Protein tozu içmeyin diye kaç kere söyleyeceğim ya. Benim de bir vicdanım ya, yeter. Bak uzmanım diyorum, elitim diyorum, hiç öyle davrandırtmıyorlar insanı cahiller. Sıradaki hasta lütfen.
Yaşasın 19. dondurmam. Biraz boğazlarım ağrıyor mu olsun, ben dondurma yemeyi çok seviyorum. Minecraft dondurması.
Babam görmesin beni. <laughs> Çok güzel. Oo, artık çok dondu, boğazım çok ağrıyor. Babam geliyor.
Oğlum Ali ne yapıyorsun?
Şey baba biraz dondurma yedim de boğazım çok ağrıdı.
Oğlum bütün aldığımız dondurmaları yemedin değil mi yoksa?
Baba sadece 19 tane dondurma yedim.
19 mu?
Evet 19. bu.
Ali oğlum bırak onu. Boğazları şişecek sonra. Al bak öksürüyorsun, hasta olmuşsun.
<laughs>
Bırak şunu.
Biraz daha dondurma yiyeyim ne oluyor?
Hayır hayır yemiyorsun.
Başım çok ağrıyor, ben hasta oldum galiba.
Ya Ali çocuğum gel doktora gidiyoruz.
Çok yemek yemeliydim ya.
Tut elimi.
Baba çok hasta oldum. Baba doktora gitmeyelim ama.
Gel acile geldik oğlum gel.
Ne oluyor?
Bir dakika kapıyı çalmadan girilmez oğlum.
Baba ne oluyor dondurmadan biraz daha yiyeyim.
Hoş geldiniz. Buyurun şöyle girin. Aa ne oldu?
Evet bak. Bak seni çocuğum uzman doktor Elif Sürücü Hanım'a getirdim.
Evet buyurun.
Çocuğum 19 tane dondurma yedi. Şu an boğazı çok kötü. 19 tane.
Beyefendi ne yaptınız siz? Şaka mısınız? Nasıl izin veriyorsunuz?
Görmedik hanımefendi, görmedik. Ben işten yeni geldim.
Ama ben 20 tane dondurma yemeye çalışıyordum.
He, toplam 20 tane dondurma yeme hedefim vardı.
Evet.
Çocuğum niye
Ben dondurma yerken en çok dondurma kıyayı olacağım.
böyle challenge'lar yapmaya çalışıyorsun saçma sapan?
Ama biraz karnım ağrıdı.
Boğazların şişti kesin. Aç bakalım ağzını.
Ama Minecraft dondurması iyiydi.
İşte 19 tane yememeliydin. En fazla bir tane günde. Aç ağzını.
<laughs>
Aa, kocaman aç, kocaman. Oo. Boğazların şişmiş evladım senin.
Nereden anladın?
E görüyoruz bademcikleri şişmiş senin. Sana şimdi 7 tane şurup yazacağım.
7 tane mi? O yaşasın. İğne yok, yaşasın.
3 tane de iğne yazacağım.
Hayır. Hayır, hayır doktor abi yapma. Doktor abi ya.
Çocuğum yapmam lazım.
Oğlum doktor ne diyorsa o.
Doktor ya baba ya.
Babanı dinle. Tamam dur. Hayır, hayır, sakın yapma. Çocuğunuzu alır mısınız lütfen? Tamam, sakin olun. <laughs>
<laughs> Niye giyiyorsun ya? Giy. Ya doktor abi ya.
Keşke kontrolünüz altında bir tane yeseydi maalesef.
Ama doktor abi ben daha çok yemek istiyorum.
Ama bir daha böyle challenge'lar yapma.
Ben dondurma kıyarı olacağım.
Tamam, büyüyünce olursa çok da tatlı maşallah.
Tamam. <coughs> Ama öksürüyorum.
Tamam şimdi ama şu an yapacağım bir şey.
Bir de başım ağrıyor.
Tamam, ağrı kesici de yaparız sana, baş ağrısı da yaparız.
Evet. Tamam.
Şimdi bir iğne yapalım dev maksimum. Hadi bakalım, dön bakalım.
Maksimum iyi. Hayır, hayır iğne yok. İğne istemiyorum.
Hayır, kaçamazsın.
İğne istemiyorum.
Kaçamazsın, buraya gel.
Ya babam iğne yapmasınlar.
Yat. Tamam, kolundan yapalım.
Oğlum iyileşemezsin.
Tamam koyumdan. Ama koyum acıysa.
Yalnız iğnenin boyutu şu kadar.
Hayır, hayır, hayır gideceğim.
Ama o zaman iyileşemezsin.
Ya acıyacak. Oo.
Aç bakalım kolunu. Sakin ol. Bakalım kanında da inşallah bir şey çıkmaz çünkü çok dondurma yemişsin. Bakalım. Tamam. Bir şey oldu mu? Bak hiç acımadı. Kapat kolunu.
Acımadı ama iğne acıtacak.
Evet. Daha iyi. <laughs> Şaka yaptım, acımayacak.
Acımayacak değil mi?
Yok şu an.
Acıysa ama burayı dağıtayım.
Oğlum sakin.
Ne diyorsun ya, dağıtamazsın. İğneyi getirdim.
Beraber. Yoo, kocaman o.
E dedim sana.
Acırsa burayı dağıtırım.
Bir.
Aaaa! Ya acımayacak demiştim.
Ya of ya.
Ya
Şey bir dakika bir dakika. Galiba acımadı.
evladım o zaman niye burayı dağıtıyorsun?
<laughs> Baba hadi kaçayım.
Beyefendi reçetenizi vermedim, lütfen gitmeyin.
<laughs> Ben yaramazlık yapmak istedim. 19 tane dondurma yerken de yaramaz oldum zaten.
Sakın bir daha öyle dondurma challenge'ları yapma, tamam mı? Galiba başka hasta yok. Benden bu kadar. Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlığınıza dikkat edin.